Merhaba arkadaşlar, aşk ensen kanalıma hoş geldiniz. Bu yine yeni, videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar turu ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan yeni yeni özel görüntülerle geldim. İkilinin mühteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları, kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerinden sizler için özel görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de eğlenceli paylaşımlardan anında ve ilgi haberdar olmak istiyorsanız Kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.